Herkese merhaba. Donanım Haber.com olarak İDEF 2013 Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'ndaki turumuz devam ediyor. Yine bir yerli yapım ürünle askeri teknolojilere yatırım yapan yerli bir firmanın standındayız. 3E EOS firmasının yanındayız. Yanımızda da Emrah Özdemir var, şirketin genel müdürü. Emrah Bey merhaba.
Merhaba.
Şimdi 3E EOS firması Türkiye'nin ilk yerli dürbününü yapan firma. Bu konuda önemli çalışmalarınız var. Öncesinde bize biraz firmayı anlatabilir misiniz? Yani nereden esti de yerli dürbün işine girelim dediniz? Yani nereden nereye geldiniz? Kısaca firma öyküsünden bahsedebilir misiniz?
Firmamız Türkiye'deki en büyük açık olan optik sektöründe bu boşluğu kapatmak üzerine yatırımlar yapıldı. 2005 yılında başladı yatırımlar. Öncelikle gece görüş sistemleriyle başladı bu. Arkasından gündüz optiği sistemleriyle bu yatırımlarımız devam etti. Ve son olarak buna termal görüntüleme sistemlerini de ekledik. Ağırlıklı piyade sistemleri üzerinde uğraşıyoruz. Operasyonel birlikler için gece görüşler, gündüz optik sistemleri üretiyoruz. En son ürettiğimiz dediğiniz gibi keskin nişancı görüş dürbünümüz oldu. Ve şu an bu Boron 2 makine kimyanın ürettiği silahlarla birlikte yurt dışına ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine yıl sonunda girmeye başlayacak. Firmanın ağırlıklı uğraştığı tamamen bu sistemler üzerine odaklı gidiyoruz. Ve bu yıl içerisinde de onun üzerinde yeni ürün grubunda envantere ekleyeceğiz. Çalışmalarımız bu doğrultuda devam ediyor.
Şimdi İDEF 2013'e baktığımız zaman bu sene ilk defa yerli argümanın ön plana çıktığını görüyoruz daha fazla. Yerli insansız uçak, yerli helikopter, yerli tank, yerli piyade tüfeği gibi pek çok gelişmeye burada tanık olduk. Bunlar ulusumuz için, ülkemiz için önemli gelişmeler. Ama bu silahların yanında yerli dürbün hakikaten çok ilginç bir nokta. Sonucunda her piyade tüfeğinin aslında bir dürbüne ihtiyacı var. Evet. Sadece tüfeklerle değerlendirmemek lazım. Şu an kafamda da gördüğünüz üzere Türk Hava Kuvvetleri için de siz aynı zamanda dürbün sağlayıcısı konumundasınız. Evet. Yani bize biraz ürün gamınızdan bahsedebilir misiniz? Şu an kaç farklı dürbün çeşidiniz var? Hangi silahlar için uygun ve Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde ne ölçüde varsınız?
Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde keskin nişancı dürbünleriyle başlayayım ben. Keskin nişancı dürbünleriyle jandarma komutanlığı şu an tamamen keskin nişancı dürbünlerine tedarik konusunda anlaşmalar yapıldı ve yıl sonunda teslimatlar başlayacak. Yurt dışında aynı şekilde bu dürbünlerle teslimatlarımız var. Piyade tüfeği için 1x4 optik nişangah ürünümüz geliştirildi. Bununla ilgili teslimatlar yine yıl sonuna devam edecek. Aynı zamanda makinalı tüfek projemiz, modern makinalı tüfek projesinin optik nişangahında şu an tasarım ve test süreçleri devam ediyor. Bu önümüzdeki yıl sonuna doğru teslimatlar başlamayı planlıyoruz. Onun dışında envanterde gece görüş cihazlarımızdan kullanımlar var. Pilot gece görüşleri şu an kullanımda. Monoküler gece görüşleri kullanımda. Gündüz optikleriyle entegre kullanılabilen gece görüş, klibon gece görüş dediğimiz konsept cihazlarımız şu an sisteme girdi, kullanılıyor.
Onun dışında yeni termal silah dürbünlerimiz çıktı. Bunlar hem gündüz optikleriyle entegreli hem direkt piyadenin kullandığı termal silah dürbünleri var. Bunlar yaklaşık 6 ay içerisinde, yine bu sene içerisinde teslimatlar yapılacak. Yani bu sene içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri ve emniyet güçleri tarafından %90 oranında kullanılan cihaz oranına sahip olacağız. Bu da ürün çeşitliliğinin fazlalığını, neredeyse konuya hakim olduğumuz bir alanda bütün ürün çeşitleriyle hizmete gireceğiz.
Aslında şunun altını çizmek gerekiyor. Şimdi bilmeyenler için söyleyelim. Hani yerli üretimden kastımız şu, herhangi bir montaj değil, tamamıyla tasarımı, argesi, yazılımı Türkiye'de yapılan özel dürbünlerden bahsediyoruz.
Tabii. Firmamızın optik alt tasarım süreçleri, mekanik tasarım süreçleri, elektronik yazılım ve kartların tasarımları, bunların testleri, üretimleri tamamen firmamızda yapılıyor. Ciddi bir yatırım yapıldı 2005'ten bu yana ve şu an Türkiye'deki en kapsamlı optik test cihazlarının barındığı bir fabrikaya sahibiz. Bütün gördüğünüz bu cihazların hepsinin testleri, tasarımları ve üretimleri Türkiye'de kendi 3E fabrikamızda yapılıyor. Ve bunları da doğrudan müşteriye teslim ediyoruz.
O zaman son olarak şunu da sorayım. 3E EOS Türkiye'nin ilk yerli dürbün üreten firma ve alanında tek olan firma olarak hani Türkiye'nin şu anki konumunu nerede görüyorsunuz? Bu konuda çok uzun yıllarda çalışma yapan ülkeler var. Hem teknolojik anlamda hem de askeri kullanım alanları açısından. Şu an sahip olduğumuz imkanlar çerçevesinde ülke olarak savunma teknolojilerinin dürbün kısmı açısından neredeyiz?
Bu sene aslında hiç beklemiyorduk optik ürünlere ilgi. Türkiye açısından aslında çok düşük seviyede gidiyordu. Ama bir anda bu her şey değişti. Şu an neredeyse silahlar optik cihazlar olmadan kullanılamaz hale geldi. Neredeyse şu an satılan her bir silahın üzerinde optik donanım var. Bu da bir anda talebe olan ilgi acayip arttı ve siparişlerimiz arttı. Yurt dışı pazarına entegre bizim ülkemiz buna geçiş yaptığı için Arap ülkeleri de aynı konseptleri bizden görerekten aynı donanımları onlar da talep etmeye başladı. Bu da tabii bize çok olumlu yansıdı.
Yani geleceği olan bir pazarda önemli işleri imza atacaksınız gibi.
Evet, aynen.
Evet, bu videomuzda Türkiye'nin ilk yerli dürbün üreten 3E EOS firmasından Emrah Bey ile görüştük. Bir sonraki videomuzda görüşene dek şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyerek bir de dürbünümü kapatayım. Evet, bir sonraki videomuzda görüşene dek şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.